Aa, pardon. Kerim'in odası değil mi?
Burası derste.
Ha. <clears throat> Merhabalar. Hülya Cevher ben. Kerim'in eşiyim. <clears throat> Ee, siz de e, öğrencisiniz galiba ha?
Asistanlık için iş görüşmesine geldim. Melisa ben.
Ha. Memnun oldum. Ee, şey yapmayın, rahatsız olmayın aman. Oturun böyle. Rahat rahat oturun. Rahat rahat. <clears throat>
Oturuyorum zaten.
Ya kusura bakmayın yani konuşmayayım konuşmayayım diyorum da şimdi. Yani e, nasıl, nasıl olacak bu iş görüşmesi böyle yani anlayamadım. Maşallah yayıldıkça yayılmışsınız. Hani şeyden değil yani hani iyi niyetle söylüyorum. Ee, zor yani böyle iş görüşmesi.
İş yaparken toparlanıyorum.
Wow. Göz yaşartacak bir azim. Vallahi takdir ettim. Çok iyi.
Ne kadar tuhaf değil mi? İnsanlar gün içinde bin bir hakarete uğrarlar ama gıkları çıkmaz. Biri karşılarında ayaklarını uzatsın, anında sınıfsal cinnet geçirirler.
Ya e, sorması ayıptır. Senin daha önce işe alan oldu mu?
Hayırdır? Hızla sizden sen katına yuvarlandık.
Sınıfsal cinnet diyelim.
Ben genelde gönüllü işler yaparım. Bu ilk olacak. Mecbur bırakıldım.
Niye? Ne oldu ki?
Ailevi meseleler. Görüşmeyi sen mi yapacaksın, kocan mı yapacak? Sen yapacaksan C V'me bak istersen bir.
Allah'ım seçerek mi yolluyorsun sen bunları başıma ya? Alır bunu Kerim işe. Kesin alır. Ben biliyorum malımı. Şu C V'ye bir baksana. Kızın nerede okuduğunu anlamıyorum bile. Üf, tam da böyle bir günde. Allah'ım sınıyorsun sen beni, ben biliyorum. Ama yeminliyim. Hayır, bulaşmayacaksın Hülya. Kalk.
<clears throat>
Tamam mı? Alıyor musun beni işe?
Ee, C V'in çok parlak. Tebrik ederim. <clears throat> Ee, şöyle yapalım. Ben bir çay içeyim. Ee, çay içeyim, şey yapayım. Ee, size de başarılar. <clears throat> Size. Ay, içime birden Süheyla anne kaçtı sanki ya. Ay ne oluyor bana Allah'ım? Yoksa sen mi yapıyorsun bunları annene minik düğme?
Ee, ne söyleyeceksin bana? Öldüm meraktan.
Burada söyleyemem.
O zaman şunları bırakayım hemen geliyorum, tamam mı? Ha bu arada biri bekliyor da görüşmek için. Onunla görüşüp geleceğim hemen.
Ee, odada kimse yok ki.
Emin misin?
Yani ben şimdi çıktım odandan, kimse yoktu.
İyi tamam, boş ver o zaman. Hadi gidelim.
Ay anladım. Kesin kız bu, kesin.
Sen neden bu kadar güzelsin bugün böyle?
Öyle mi?
Öyle.